Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk mobile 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 videosu. Arkadaşlar hemen oyna dedik. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki bölümde de arkadaşlar Ayaz'ın kanalında da bunu oynamıştık. Şimdi ben ki tek bunu oynayacağım. Ya eğer mobile'dan daha daha çok istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyun harika, harika bir oyun ama çok aşırı zor arkadaşlar. Yani böyle insan oynarken bir zorlanıyor, bayağı bir zorlanıyor hatta. Yani arkadaşlar o kadar zor bir oyun ki yani. Arkadaşlar bakın oynarken hayatımda hiç bu kadar zorlanmamıştım ya. Arkadaşlar bakın Brawl Stars'ta bile bu kadar zorlanmıyorum ben. Ben Yani hadi kafa topu bir kafa topuyla ya neredeyse aynı, hatta kafa topundan birazcık daha iyi olabilir ama aşırı zor arkadaşlar bakın. Bakın inanmıyorsanız söylerim arkadaşlar, o kadar zor ki yani. Bakın sadece iki tane vurma var ve biri pas ve bir pas gibi bir vurma. Yani, yani o yüzden arkadaşlar oyun aşırı zor. Yani bu oyunu bile ben, ben sizin için oynuyorsam yani, yani bir, ya bir like atıp bir abone olmayı unutmayın ya. Bakın aşırı zor bir oyun. Çünkü arkadaşlar bakın her karakterin ayrı bir özelliği yok. Sadece bir, sadece bir, bir, bir yani sadece bir bir, bir şey var. Hop arkadaşlar taktiği gör. Taktik şekil önümden çekil. Ay. Hop. Gol üç sıfır. Maç bitti, kazandım.
Bu keyfi en iyi fiyata neredekal nokta com'da bul.
Evet arkadaşlar reklam. Arkadaşlar reklamsız olmaz değil mi ya? Neyse.
Arkadaşlar oo. Harry Kane. Güzel. Acaba ben karakterlerden şunu istiyorum. Belirtmiş olayım. Haaland olabilir. Ama arkadaşlar Ronaldo var. Bu ne olduğunu bilmiyorum ve böyle bir şey var. Yani arkadaşlar oyun cidden aşırı zor yani. Arkadaşlar bakın oyunu çok kişi oynayamıyor zorluğundan ya. Gol Can Soyun. Evet arkadaşlar gel lan buraya. Porkiçk. İkinci gol de geldi. Arkadaşlar bakın size bir taktik vereyim oynuyorsunuz. Oyun başından şuradan şu, bak bu, bu, bu kısımda böyle böyle gol atabilirsiniz. Arkadaşlar rakibin yaptığı bu hatalar. Arkadaşlar bu rakip kolaymış da her neyse. Arkadaşlar daha çok ben Map Mobile istiyorsanız adını da unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ka kay yanımda bir adam var. Ve Porkiç. Ama arkadaşlar bakın bu kadar da kolay olmaz ya. Aman. Bu kadar kolay oyun mu olur ya? Oğlum çok kolaysınız aşırı cidden ya. Aşırı kolaysınız. Ayrıca bugün tek oyunu kazanıyorum ya. iki vs bir, bir, bir olsak bile oyunu kazanıyorum ya. Lan. Ne yapıyorsun? Koş koş koş. Hayır. Sprint. Hop. Ha, arkadaşlar yine kendi kaleme go gol atma huyum başladı. Sprint. Şuna bastım. Da yine oraya. Arkadaşlar ben bu oyunu da bir, bir oyun başındayım ya. Hop. Git. Koş. Sprint. Porkiçk.
Yok abi, yok yok, umut yok bende bu oyunla ilgili. Bende hiç umut yok hiç. Hadi. Abi bak pas veriyorum adam almıyor. O da niye pas vermiyor? <gasps> Hadi arkadaşlar direkt direkt direkt. Hayır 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 hayır. İzin vermeyeceğim. Fakir. Adam <clears throat> ne yapıyorsun? Attım şunu. Bas bas bas. Topa vur. Gol üç sıfır. Ağlamayın izlikler. Bu maç yetmiş. Bunlar da iş bitmiş. Bu maç yetmiş. İş bitmiş. Yaş yetmiş de iş bitmiş. Yaş yetmiş de iş bitmiş. Ne oldu lan? Yaş yetmiş iş bitmemiş. Ya. Arabam şekil önümden çekil. En önde ben olursam oyunu kazanırız. Tamam, en önde benim arkadaşlar. Yani ilk atışımızda oyuna başlamış bulunmaktayız. Şimdi, şimdi arkadaşlar hemen ilk golümüzü attık. Lan geçemiyorum. Oh no. Da yardım edin. Arkadaşlar bakın şuraya bir şöyle bir bir power kick. Bak bir, bir sprint'e bastım. Hayır. Ha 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 ha. Yani bir bir, bir power cage uygularım. Tamam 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 çok iyi. Hı. Power cage'i uyguladım. Hadi abicim. Bak ilk gol attım çok iyi bir şekilde. Power cage. Hı. Koş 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 koş. Pas ver pas ver pasını ver ver pasını. Yay. Power cage. Şimdi şuna sprint. Hayır. Arkadaşlar oyun cidden çok zormuş. Dıt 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 dıt. Hadi. Lan abicim sen ne kadar noob bir insansın. Power kick. Oğlum bak. Oğlum bak. Ama bak gol dediğim böyle atılır, tamam mı? Ama ne olur. Hmm. Power kick.
Arkadaşlar alam arkadaşlar size şu an bakın ikide bir golden dönüyor. Gol arkadaşlar. O zaman maçımız da bittiğine göre videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve bay bay. Oy arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve Ceren'im.